Selden esnaf da büyük zarar gördü. Aylardır koronavirüs nedeniyle açılamayan dükkanlar bu kez de çamur içinde kaldı.
Yavaş yavaş giriyor abi. Zaten esnafın yüzü koronadan sonra bir de bununla gülmemeye devam etti.
Bu da benim oğlum, yeni askerde geldi, dükkan açtık ona. Daha bugün açılış yapacaktık sözde. Bu dükkan altı kişiye bakacaktı.
Dükkanlar umutlarla birlikte suya gömüldü. Aylardır iş yapmayan esnaf da yaptığı masrafların yüküyle açılışa hazırlanan da sel nedeniyle büyük zarara uğradı.
Yaklaşık iki yüz bin lira bir zararımız var.
Zaten koronavirüs sürecinde dükkanlarını açamamışlardı. Tam dükkanlarını açıp iş yapacağız dedikleri zaman da sel vurdu. Bu kez zararları oldukça büyük. Dükkanlarını temizlemeye çalışıyorlar ama ellerinde kalan ürünler tamamen zarar gördü. Çok mu zararınız?
Valla gördüğün gibi işte ev hepsi gitti.
İstanbul'da esnaf aylardır koronavirüsü atlatmayı bekliyordu. Tam normalleşme adımları atıldı. Bu kez sel vurdu. Kubbettin Eskioğulları da on gün önce askerden gelen oğluna sürpriz yapmak için borçla hazırlamıştı bu dükkanı.
Daha önce de kafe vardı bizim oğlanın. Asker olduğu için bu virüsten dolayı biz orayı kapattık. Hani dedim gelmişken boş kalmasın diye harç borç ettik. İşte buralar bu, bu şekile getirdik. Bu, bu şekil oldu.
Bir kuruş kazanamadan yüz elli bin liralık zarar çıktı esnafa. Üstelik evi de aynı mahalledeydi. Binlerce liralık masraf da bodrum kattaki evinde çıktı.
yetmiş milyar kadar e, bir borcumuz var. kırk milyar kadar da bu dolap molap aldım. Dolaplar bir iki tanesi bozulmuş. Şu an bir tane bu tek çalışıyor. on üç milyara ben oraya sadece depo yapmıştım.
O depoda gitti.
O depo da gitti ya.
Nereden baksanız yüz elli bin liralık zarar.
O kadar vardı evet. Benim ev hariç.
Bir tane abim üniversite okuyor, onlara yetişmeye çalışıyoruz. Ben bu sene üniversiteye çıkacağım. Yani şu an bayağı kötü duruma düştük. Yani.
Hasan Hüseyin Şirin de babasıyla beraber okuyan iki abisine para göndermek için çalışıyor. Bu sene o da abileri gibi üniversiteye gidecek. Sel gelince dükkanını bırakıp kurtarma çalışmalarına koşan babasının yanından bir an olsun ayrılmıyor.
beş aydır kapalıyız yani. Biz sevindik dedik, işler açıldı. Biz tam çalışmaya başlarken böyle bir olay geldi başımıza. Böyle bir felaket geldi ki burası bir ilk değil yani. Evim kirada, iş yeri kira. Bir de okuyan çocuklarım var yani üniversitede. Çok şükür.
Bu dükkan açılalı daha bir yıl bile olmamıştı. Oysa sel geldi, hem koronavirüs vurdu hem sel vurdu. Sel suları hala dükkanın içerisinde, zararları ise yetmiş bin lirayı aşkın. Şimdi baba oğul bu zararı nasıl karşılayacaklarını düşünüyorlar. İlk etapta İstanbul Valiliği bir miktar para yardımında bulunacak esnafa. Hasar tespitinin ardındansa belediyeler devreye girecek.
Bizim devletimize ne yakışıyorsa onu bize yapsın.